Sesli Kitap Kur'an-ı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. 55. Sure Rahman Suresi 78 Ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Rahman, öğretti Kur'an'ı, yarattı insanı, öğretti ona o güzel beyanı. Güneş ve ay belli bir hesap ile hareket etmekteler. Bitkiler ve ağaçlar ona secde ederler. Bak şu güzel gökyüzüne, verdi ona yükseklik koyup teraziyi ki ölçü ve dengeyi bozmayın ve ölçüyü adaletle doğrultun ve teraziyi eksik tutmayın. Yeryüzüne de bir düşüklük verdi yaratılmışlar için. Onda bir meyve ve tomurcuklarıyla duran hurma ağaçları ve o yapraklı taneler ve o hoş kokulu bitkiler. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Bardak gibi çınlayan kupkuru bir balçıktan insanı yarattı. Cinleri de halis ateşten yarattı. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? O iki doğunun ve iki batının Rabbidir. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Salmış iki deryayı birbirine kavuşmak üzere çatışırlar. Aralarında bir perde, diğerine geçmezler bir an. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İkisinden de inci ve mercan çıkar. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Hem O'nundur denizde akıp giden o uzun dağlar gibi yükselen gemiler. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Yeryüzündeki her canlı yok olacak. Yalnız celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzü, zatı baki kalacaktır. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Göklerde ve yerde bulunanlar ondan isterler. O her gün yeni bir iştedir. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Yarın size yöneleceğiz ey insanlar ve cinler. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Ey cin ve insan cemaati, gücünüz yeterse geçin gidin yeryüzünün ve gökyüzünün katmanlarından. Geçemezsiniz, olmazsa ferman. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Salınır üstünüze ateşten bir yalın, bir zehir duman. Kurtulamazsınız deseniz de yardım edin. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan?
Gök yarılıp da erimiş yağ gibi kıpkırmızı bir gül olduğu zaman, şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İşte o gün ne insana ne de cine günahından sorulmaz. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Tanınır da günah işleyenler simalarından, tutulur perçemleriyle ayaklarından. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İşte bu günahkarların yalan dedikleri cehennem. Onlar cehennemde kaynar hale getirilmiş su arasında dolaşır dururlar. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Rabbinin makamından korkan kimselere iki cennet vardır. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Ve her birinde çeşit çeşit ağaçlar. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İkisinde de akıp giden iki pınar vardı. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Onlarda her meyveden çift çift vardır. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Astarları atlastan yataklara yaslanırlar. İki cennetin de devşirmesi yakındır. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Oralarda gözlerini yalnız eşlerine çevirmiş dilberler vardır ki bunlardan önce onlara ne insan ne de cin dokunmuştur. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Sanki onlar yakut ve mercandırlar. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İyiliğin mükafatı elbette iyilik. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Bu ikisinden başka ötesinde iki cennet daha var. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Koyu yeşil, alabildiğine gönül alan. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İkisinde de fışkıran iki kaynak vardır. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Bunlarda bir meyve, bir başka hurma, bir başka nar. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? İçlerinde güzel yüzlü, güzel huylu kadınlar vardır. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Çadırlar içinde korunmuş özel huriler. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Dokunmamıştır onlara onlardan önce insan ve cinler. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Kurulmuşlar yeşil yastık ve güzel döşemeler üzerine sevinçli. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin adı ne yücedir. Son.
56. Sure Vakıa Suresi 96 Ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Kesin bir gerçek olan kıyamet koptuğu zaman onun gerçekleşmesini yalanlayacak hiç kimse yoktur. O alçaltıcı, yükselticidir. Yer bir sarsılış sarsıldığı, dağlar parçalanıp ufaldığı, hepsi dağılıp toz haline geldiği ve sizler de üç sınıf olduğunuz zaman sağcılar, amel defterleri sağ eline verilenler, o sağcılar ne mutludurlar. Solcular, amel defterleri sol eline verilenler ise o solcular ne acıklı durumdalar. Hayırda önde olanlar ecirde de öndedirler. İşte bunlar naim cennetlerinde Allah'a en yakın olanlardır. Birçoğu önceki ümmetlerden, biraz da sonrakilerden, cevherlerle süslü tahtlar üstünde karşı karşıya kurulmuşlar. Dolanır etraflarında hizmet için sonsuza dek gençler. Küpler ve ibriklerle cennet şarabından bir kadeh, ne başları ağrıtılır ondan ne de akılları giderilir. Meyve beğendiklerinden, kuş eti istediklerinden, huri iri gözlülerinden, saklı inci timsalleri gibi işledikleri amellere mükafat için. Ne bir boş laf işitirler orada ne de günaha sokacak bir şey. Duydukları söz yalnız selam, selamdır. Sağcılar, amel defterleri sağ eline verilenler, ne mutlu sağcılar. Onlar dikensizdir ağaçları ve meyveleri küme küme dizili muz ağaçları altında. Yayılmış sürekli bir gölgede, çağlayan bir su başında, tükenmeyen ve yasaklanmayan çok çeşitli meyveler içinde ve yüksek döşekler üzerindedirler. Biz kadınları yeniden inşa ettik, yarattık. Onları eşlerine düşkün ve yaşıt bakireler kıldık. Cennet ehli olan sağcılar için birçokları öncekilerden ve birçokları sonrakilerden. Solcular ise onlar ne acıklı durumdalar. Onlar iliklerini işleyen bir ateş ve bir kaynar su içindedirler. Ne serin ve ne de yararlı olan zifiri bir gölge içinde. Çünkü onlar bundan önce dünyada nimet içinde bulunurlar iken büyük günah işlemekte direnir dururlardı. Ve diyorlardı ki öldüğümüz ve bir toprak, bir yığın kemik olduğumuz zaman mı cidden biz mi mutlaka diriltileceğiz? Ya önceki atalarımız da mı? De ki muhakkak bütün öncekiler ve sonrakiler elbette toplanacaklar belirli bir vakitte ve bilinen bir günde. Sonra siz ey sapık inkarcılar elbette bir ağaçtan, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Doldurulursunuz da karınlarınızı ondan.
İçersiniz de üstüne o kaynar sudan. İçersiniz susuzluk hastalığına tutulmuş, kanmak bilmez develer gibi. İşte ceza gününde onlara sunulacak ziyafet budur. Biz yarattık sizi. Hala tasdik etmeyecek misiniz? Şimdi gördünüz mü o döktüğünüz meniyi? Siz mi yaratıyorsunuz onu yoksa biz miyiz yaratan? Biz takdir ettik aranızda o ölümü ve bizim önümüze geçilmez. Kılıklarınızı değiştirmek ve sizi bilemeyeceğiniz bir yaratılışta yaratmak üzereyiz. Andolsun ilk yaratılışı biliyorsunuz. O halde düşünsenize. Şimdi gördünüz mü o ektiğiniz tohumu? Siz mi bitiriyorsunuz onu yoksa biz miyiz bitiren? Onları dileseydik kuru bir çöp yapardık da şaşar kalırdınız. Şüphe yok ki biz çok ziyana uğramışlarız derdiniz. Belki biz mahrum kimseleriz diye söylenirdiniz. Şimdi gördünüz mü içer olduğunuz suyu? Onu buluttan siz mi indirdiniz yoksa indiriciler bizler miyiz? Eğer dileseydik onu acı bir su yapardık. Artık şükretmeli değil misiniz? Sonra gördünüz mü o ateşti ki çakıverirsiniz. Siz mi yarattınız onun ağacını yoksa biz miyiz yaratan? Biz onu bir ibret ve çölden gelip geçenlere bir fayda yaptık. O halde Rabbini Azim ismiyle tesbih et. Sübhane Rabbiyel Azim. Büyük Rabbim bütün noksanlıklardan münezzehtir de. Artık hayır, o yıldızların mevkilerine yemin ederim. Ve şüphe yok ki o, eğer bilseniz bu elbette pek büyük bir yemindir. Ki hakikaten o bir Kur'an-ı Kerim'dir. Korunmuş bir kitaptadır. Ona tertemiz temizlenmiş olanlardan başkası el süremez. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Şimdi siz bu sözü mü hor görüp küçümsüyorsunuz? Rızkınızı yalanlamanızdan ibaret mi kılıyorsunuz? Artık değil mi ki can boğaza geldiği vakit ve siz o zaman bakar durursunuz? Biz ise ona sizden yakınızdır. Fakat görmezsiniz. Haydi eğer dine boyun eğmeyecek, ceza çekmeyecek iseniz çevirsenize o canı geri iddianızda doğruysanız. Ama o ölen kişi Allah'a yakın kılınanlardan ise artık ona bir rahatlık ve bir naim cenneti var. Ve eğer sağcılardan ise artık selam sana sağcılardan. Ve eğer o yalancılardan, sapkınlardan ise muhakkak ona kaynar sudan bir ziyafet vardır. Ve yaslanacağı yer cehennemdir. İşte budur hakikat, kesin bilgi veren. Haydi büyük Rabbin ismiyle tesbih et.